Herkese merhaba, ben Sebile Ölmez. yirmi beş senelik deneyimlerimle oluşturduğum So Fly Cosmetics markasının kurucusuyum ve aynı zamanda Türkiye'nin ilk YouTuber'larındanım. Bugün size burada yaşlanmayı geriye çevirebilir miyiz? Onunla ilgili çok önemli şeyler anlatacağım. Önceki bildiğimiz cilt bakımlarından farklı olarak artık son teknolojiyle ürünlerdeki moleküler seviyeler inanılmaz küçüldü ve cildin içerisine nüfuz etmesi sağlandı. Artık bunlara biz serum diyoruz. Serumların içerisindeki aktifler bizim için gerçekten çok önemli. Daha önce nemlendiricilerin kendi moleküler boyutlarından dolayı aktifleri cilt altına transfer etmekte çok başarısız olduğunu, daha doğrusu kısmen başarısız olduğunu kötülemeyelim şimdi. <laughs> Şimdi buradaki anlatacağım şeyler: bir, bilimsel makaleler ve yayınlar eşliğinde hazırlanmış. İki, zaten kendi markamdan dolayı en güncel bilgileri, en güncel bilimsel çalışmaları öğrenmek zorundayım. Üç, sadece takip ettiğim dermatologların bilgilerinden derlenmiştir. Hiçbir influencer'dan ya da başka bir YouTuber'dan ya da başka bir içerik üreticisinden bir bilgi bulmuyorsunuz. Burada sadece dermatologların ağzından, bilimsel yayınlarından, bilim insanlarının ağzından çıkmış bilgileri derledim sizler için. A B C tekniğiyle cildimizi gençleştirmek mümkün mü? Veya da genç bir cildi yaşlanmaktan korumak mümkün mü? Gerçekten mümkün. Ah! <laughs> Ödüm koptu. Ah! Bu kadar ciddi olabiliyorum. Görünen cildimizin bizi genç gösteren, işte e, sağlıklı gösteren cildimizin üst katmanı kolajen, elastin ve keratin tabakasından oluşuyor. Cildimizdeki ince çizgilerin, kırışıklıkların e, veya böyle cildimizin büzüşmesinin, incelmesinin en büyük sorumlusu kolajen. Kolajeni yirmi beşli yaşlardan itibaren, yirmi yedi yirmi beşli yaşlardan itibaren azalmaya başladığını, yirmi yediden sonra biraz daha hızlandığını ve otuzlu yaşlardan itibaren ciddi anlamda yavaşladığını, daha doğrusu yavaşlamanın hızlandığını biliyoruz. yirmili yaşlara kadar gayet güzel giden cildimizdeki kolajen çok verimli bir şekilde üretiliyor ve bir anda aşağıya doğru düşüyor. Çünkü bizim normalde insan yaşı genelde yetmiş ve seksen yıllar civarında ama bugüne kadar son yüz yılı saymazsak eğer insan ömrü genelde otuz otuz beşli yaşlar ortalaması. Bugüne kadar cildin D N A'nın daha doğrusu öğrendiği şey de bu yaşa kadar yeter artık. <laughs> Çalıştık, görevimizi yerine getirdik, artık e, çalışmayı durdurmalıyız. Östrojenin azalmasıyla birlikte kolajen de çok ciddi bir anlamda yıkıma uğruyor. Hatta Amir Karam, benim yine çok sevdiğim plastik cerrahlardan bir tanesi, diyor ki bu kolajeni diyor azaltmakla kalmıyoruz. Kaynağına, yani azalmaya başladığı yere kadar bile çıkarabiliriz diyor. Düzenli, doğru cilt bakımıyla ve istikrarlı. Peki nedir bu cilt bakımı da bu kadar etkili olan maddeler? A, B, C, alfabenin ilk harfleri. A vitamini zaten bildiğiniz retinol aslında. Retinol bir A vitamini türevidir.
Cildi gençleştirdiği bilinen en etkili maddelerden bir tanesi. Ciltteki kolajen üretimini teşvik ediyor ve, e, ciltte yeniden kolajen üretilmesini destekliyor. Bunu en hızlı yapanlardan retinol. Yani A B C'nin en önemli maddesi aslında. Retinol ve, e, buradaki A B C'ler, bunların hepsi kolajen uyarılmasını hücre seviyesinde çalışarak aktif hale getiriyorlar. Hiperpigmentasyonu azaltıyor, kolajen üretimini ve genç, gençleşmenin dışında renk eşitliği sağlıyor. Hücre yenilenme hızını artırıyor. Aslında bu kolajeni hem üretmeyi teşvik ederken hem cilt tabakasının daha kalın olmasını sağlıyor. Çünkü yaşlanma ile birlikte cildimiz biliyorsunuz daha ince ve kalın çizgiler oluşmaya başlıyor. Cildimiz çok inceliyor. Tuttuğumuz zaman bıraktığımızda elastikiyetini kaybediyor. O şekilde kalıyor. Daha böyle buruşuk bir doku haline geliyor. Gördüğünüzde, yakından baktığınızda kuru, mat ve buruşuktur. Bunlar da cildin incelmesinden dolayı oluşuyor ve bunu tekrar kalınlaştırmak da mümkün. O yüzden de eğer yirmi beşli yaşlardan itibaren, yani yirmi beş yaşındaysanız ve cildinizi, e, o akıntıya karşı yüzerek, daha hızlı bir şekilde yüzerek ciddi anlamda kolajen yıkımını azaltmak istiyorsanız retinolü hayatınıza sokmanızı öneriyorum. Aynı zamanda cildi hafif bir şekilde eksfoliye ediyor. Yani ölü tabakadan arındırıyor. Bu da cildin daha parlak gözükmesini sağlıyor. Sonrasında kullandığınız ürünlerin emilimini artırıyor. Cilt aslında bir taraftan diyor ki o, o keratinler gitti, ölü tabaka gitti, hemen kendime yenilerini oluşturmalıyım diyor. Bu sayede de e, hücreleri hızlı bir şekilde genç hücreleri yüzeye göndererek hücre döngüsünü artırıyor. Aslında bir nevi biraz onu böyle, e, zorlamış oluyoruz. Dolayısıyla da hü-, cildin daha, e, kendini koruyan, daha kalın bir tabakaya ulaşmasını sağlıyor. Geldik B vitaminine. B vitamini B üç formülü bildiğiniz niasinamid, buradaki bahsettiğimiz B formu. Niasinamid gelmiş geçmiş en etkili maddelerden bir tanesi. Niasinamide alternatif bir sürü madde çık-, çıksa da, e, bunlar destekleyici olarak kullanılabilir ama kolajeni sentezleyen, kolajenin üretimindeki en etkili maddelerden bir tanesi niasinamid. Niasinamidle anlaşamıyor olabilir cildiniz. Bunun için alternatif yöntemlere gidebilirsiniz ama eğer cildiniz ki niasinamidle anlaşamayan cilt olma olasılığı çok çok düşük. Çünkü niasinamid anti-enflamatuar, yani enflamasyonla savaşıyor, cildi yatıştırıcı etkisi var. Fazla yağlanmayı azalttığı için e, gözeneklerin tıkanmasını engelliyor, gözenekleri daha daraltıyor. Dolayısıyla da akne oluşumunu azaltmaya yardımcı. Niasinamid aynı zamanda cildin bariyer fonksiyonlarını, yani aşırı yağlanma, aşırı kuruluk gibi bunların hepsini aslında dengelediği için e, nemlenmeyi de, yani cildin nem dengesini de sağlıyor. Dolayısıyla da hani anlaşamayan cilt sayısı azdır ama eğer anlaşıyorsa cildinizdeki kolajen üretiminin başında e, niasinamid çok gerekli. Aslında niasinamid aynı zamanda bir antioksidan gibi çalışarak yine toksinleri, yani serbest radikalleri nötralize eden bildiğimiz en etkili maddelerden bir tanesi. O yüzden de, e, birçok, e, ürün içerisinde şu anda niasinamid bulunmakta. A B C'nin en önemli düzenli kullanıldığında bu üç ürün, üç A B C yani retinol, niasinamid ve C, zaten C vitamini birlikte kullanıldığında cildimizdeki yaşlanmayı geriye çevirmek gerçekten mümkün arkadaşlar. Olabildiğince azaltabiliyoruz. Cildimizi gerçekten çok daha kalın bir hale getirebiliyoruz ve ince çizgi kırışıklıkların görünümünü ciddi. Çünkü cilt kalınlaşıyor, esnekliği artıyor. Esnekliği arttıkça ince çizgi ve kırışıklıklar, e, kolajen üretildikçe oralar doluyor. Çok daha güzel ve pürüzsüz bir cilde sahip olmamız mümkün gerçekten. C vitamini. C vitamini de yine, C vitamini apayrı bir konu. C vitamini ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Makyaj beklediğinizi biliyorum ama makyajla <laughs> ilgili videolar, ben cilt bakımına önem verdiğimden beridir makyaj videolarımın sayısı, yani daha doğrusu makyaja olan ilgim çok azaldı ve günlük hayatta da son zamanlarda da oldukça trend olan minimalizmi uygulamaya başladım. Sağlıklı bir cilt, ışıltılı bir cilt gerçekten insanları makyajdan çok daha fazla dikkatini çekiyor ve herkesin e, cildime olan iltifatlarından dolayı daha da minimal yapmaya başladım. Aslında normalde leke problemi çok fazlaydı biliyorsunuz. Eski YouTube videolarımın her birinde lekem olduğu için makyajla başladığımı söylüyorum ama melazmalarım artık o kadar kapandı, o kadar azaldı ki cilt bakımından dolayı. Bununla ilgili ayrı bir videom da var. Şuraya eğer becerebilirsem koyacağım. YouTube kullanmayı unuttum <laughs> çünkü. O kadar azaldı ki artık onları örtmek ihtiyacı da duymuyorum. Dolayısıyla da cilt bakımı benim için çok hayati bir önem taşıyor. O yüzden de makyaj da yapıyorum tabii ki sizin için yapmaya, yani favorilerimi en azından paylaşmaya devam edeceğim. Ama şu anda cilt bakımı gerçekten çok daha önemli. C vitamini yine kolajen üretimini en çok öneren, daha doğrusu <laughs> cilde lütfen öner. Sana bir önerim var ciltciğim. Kolajen üretirsen ve demiyor tabii ki. Gerekli sinyalleri alabilmesi için hücrelerin onları uyaran en önemli maddelerden bir tanesi C vitamini. C vitamini aynı zamanda yüksek bir antioksidan. Antioksidan olduğu için yine cildimizde erken yaşlanmanın, cildimizin en erken yaşlanma sebeplerinden bir tanesi olan serbest radikalleri, D N A'mıza hasar veren, cildi yıpratan, yaşlandıran serbest radikalleri leke oluşumuna sebep olan bir sürü cilt problemine, aknelere, egzamaya, e, sedefe, her türlü e, seboreik dermatite, her türlü probleme sebep olan serbest radikalleri nötralize ediyor ve yine aynı şekilde diğer içerikler gibi. Ama C vitamini bu konuda gerçekten çok etkili bir antioksidan ve C vitamini ile yapılan çalışmalarda cildin hem U V ışınlarına maruz kalmış olan cildin hem de normalde kolajen üreterek ince ve çizgi kırışıklıkları azalttığı ve cilt bariyerini güçlendirdiği yönünde bir sürü çalışma var. Özellikle U V ışınlarına karşı diyorum. U V ışınlarının vermiş olduğu cilt hasarı bizim yaşlanmamızın yüzde seksenini oluşturuyor. Yani görünür kırışıklıkların, çizgilerin ve cilt yaşlanmasının en büyük sebebi aslında biliyorsunuz U V ışınları. Bununla ilgili bir video çekmiş miydim bilmiyorum. İşte Instagram'da burası biraz karışmaya başladı <laughs> artık. Şurada bir fotoğraf koyacağım. Bilinen en eski fotoğraflardan bir tanesidir. Güneş bizim Katilimiz, cildimizin katili. C vitamini cildin nemini artırıyor. C vitamini e, güneşin altında oluşacak olan hasarı hiç güneş koruyucu kullanılmadan yapılan testlerde yüzde kırka yakın e, verilen güneşin verdiği hasarı azalttığı yönünde çalışmalar var. Yani çok ciddi bir oran. Bir de güneş koruyucu, ama güneş koruyucusuz asla diyoruz zaten. O güneşin vermiş olduğu hasarı ne kadar indirgediğine dair. E, mutlaka bunların ne yaparsanız yapın hepsinin üzerine güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Hatta kışın daha düşük S P F'ler yeterli olur dense de artık S P F otuzun altında güneş koruyucusu neredeyse önerilmiyor. Kesinlikle geniş spektrumlu U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyucu güneş kremi mutlaka hayatınıza eklemeniz gerekiyor. Çünkü bir gün birkaç saatlik belki bir güneş koruyucusu kullanmamanız sizin aylarca verdiğiniz bütün bu emeği çöpe atıyor. Çünkü U V hücre yıkımını en çok gerçekleştiren etkenlerden bir tanesi. C vitamini aynı zamanda cilde çok güzel aydınlık ve parlak bir görüntü veriyor. Parlaklıkla leke açma aynı şey değil. Lekeleri de açma yönünde çalışmaları var ve lekeye karşı da gerçekten çok etkili bir madde. Ama aynı zamanda cilde içten gelen bir parlaklık veriyor, veriyor C vitamini. Bu ikisi genelde birbirine karıştırılıyor. Ee, siz bu A B C'yi birlikte kullandığınız zaman e, kolajenin yıkımını bırakın, kolajenin üretildiği, yeniden üretilmeye başlandığı, hızlı bir şekilde üretilmeye başlandığı bilimsel yayınların hepsinde var. O yüzden de ara vermeden bunları düzenli olarak hayatınıza sokmanızı öneriyorum. Özellikle retinol yirmi beş yaşlarından itibaren mutlaka hayatınıza sokun. Burada siz bir şeyi canlandırmaya çalışıyorsunuz. Siz ona devamlı olarak aynı besinleri vermezseniz eğer cildiniz tekrar geriye sarar. Siz o lokomotife sürekli kömür atmazsanız <laughs> başka nasıl bir benzetme yapacağım bilmiyorum. Verim alamazsınız arkadaşlar. Düzen, istikrar çok önemli. So Fly markası zaten bütün bunların ışığında bu bilimin son e, yayınladığı makaleler, çalışmalar eşliğinde en son teknolojilerle üretilmiş bir marka ama bilinen bir marka, yani So Fly hani benim e, kendimin önerdiği, kendim bilerek yaptığım bir marka. Bilinen markaların dışındaki markalara her zaman diyorum size çok e, tedbirli yaklaşın. Kullandığınız, sevdiğiniz, bildiğiniz bir marka varsa onu kullanmaya devam edin. Yeter ki ara vermeyin. Ama Sofly'ın ama <laughs> Sofly'ın Anti-Aging and Refining Serum'unda retinolün bilinen en güçlü hali, retinolün etkisini kat kat artırdığı ispatlanmış olan Mersin var ve Mersin'de başka retinol ürünler de olsa da Mersin'in yağında çözdürüldüğü için Mersin'in yağının faydaları biliyorsunuz izolu. Eğer bilmiyorsanız lütfen yorumlarını açın okuyun. Benim e, Instagram'da sabitlenmiş hikaye şeylerim de var. Sizlerden dönenleri sabitliyorum. Ve Trendyol'daki yorumlarına da bakın. İzol'un zaten sayılmaz faydaları var ve retinolün etkisini kat kat artırdığı da bilimsel olarak ispatlanmış. Biz retinolün yağında çözdürdük, moleküler olarak birleştirdik. İnanılmaz etkili bir retinol formu çıktı ve aynı zamanda tahriş ihtimali de çok çok az. Yani normalde retinoller daha çok tahriş ediciyken şey, Mersin'le birleştirilmiş e, retinol E, kullandığınız zaman cildinizde çok daha az tahriş görme ihtimali var. Her zaman var ama çok daha az. O yüzden patch testini öneriyorum. Ben bilek içi sizin görebileceğiniz en, e, önemli yerlerden bir tanesi. Genelde görünmeyen yerler olduğu için işte kulak arkası, ince deri, boyun bölgesinde öneriyorlar ama eğer orada bir alerjik reaksiyon olursa hoşunuza gitmez, başkaları görmesin. Bilek gayet gizlenebilir bir yer. Hep aynı yere beş gün boyunca aldığınız bir ürünü, hangi ürün olursa olsun test edin, aynı noktaya uygulayın. Eğer reaksiyon görmüyorsanız o sizin için problem değil demektir. Retinolde görebilirsiniz. O yüzden, e, eğer görüyorsanız retinolde patch testinde yine nemlendiricinin üzerine uygulayarak test edin. Sandviç metodu yapabilirsiniz. Nemlendirici, retinol nemlendirici yapabilirsiniz. Çok hassas bir ciltliyseniz ama dediğim gibi cildin kendi bariyerini güçlendirdiği için hepsini kullanmanız çok çok önemli. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki dosyam C vitamini dosyası olarak olacak. C vitamini ile ilgili hiç bilmediğiniz bir şey anlatacağım. Görüşmek üzere.